Evet arkadaşlar, hepiniz Oyuncunun CD'si kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte AWP modunu oynayacağız arkadaşlar. CS:GO'da Lego haritasında AWP modunu oynayacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hemen bu sıkıcı konuşmayı baştan yapmak istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben AWP'de berbatım. Onu da bilin. O yüzden böyle pro muro yazıyor yani. <laughs> Noob'um. Bildiğiniz noob'um. O yüzden fazla kafaya takmayın oynayışımı falan. Zaten amacını açıklayayım. Hani SWAT'larla teröristler karşılaşıyor. Yine AWP ile birbirlerini vurmaya çalışıyorlar. Oyunun en baştan size bir tane AWP. Tabi skininiz varsa AWP skin'i. Sonra bir tane Deagle. Zaten bıçak. Normal bildiğiniz bir tane bıçak. Üçünü veriyor arkadaşlar. Biraz sesini kısayım. Benim sesim anlaşılsın istiyorum ben. Daha çok. Şöyle hop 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 hop. Evet arkadaşlar, şu an başladı ve ben hani dediğim gibi yine de diyeceğim. Ben AWP'de noob'um. Hani deli noob'um hem de var ya. Evet, bir tane kill'imiz var. Uf! Uf, ben aldım sandım lan. Ah be, ah be Matrix. Her neyse. Arkadaşlar bu arada burada terörist veya anti terörist diye şey yapmıyor. Gördüğünüz üzere burada gözüküyor. Şu hayattaki sunucular, hayattaki oyuncular diye ayrılmış. Hani şu kenarda görebilirsiniz arkadaşlar. İşte orada gardiyanlar ve mahkumlar diye ayrılıyorlar. Ben şu an mahkumum. Uf ve vuramadım. Her neyse. Abi bu oyunun sesi de fazla geliyordur ya. Zaten çok kısa el atacağım arkadaşlar. Hani biliyorsunuz ben daha Bandicam'ı satın almadığım için çok fazla uzun video çekemiyorum. O yüzden 10 dakikalık bir sınırım var. Zaten hani her el başladığında bir el 1 saat olarak şey yapıyor. Belki Bandicam'ı aldığımda 1 saatlik uzun bir, hani böyle 1 saat 2 saatlik bir uzun bir yayın yapabiliriz arkadaşlar. Bu arkadaş oh. Her neyse. Bu arada arkadaşlar yukarıda CS:GO'da saklambaç oynamıştım. İkinci bölümüne çektim. Zaten birinci bölüm vardı. İkisini de koyacağım. Bir de zombilerden kaçma diye bir map var arkadaşlar CSGO sunucularına. Onları karta koyacağım arkadaşlar. Lütfen izleyin. Abone olmayı unutmayın bu arada kanalımıza. <laughs> Yine diyeyim. Hatta şu an 2 saniyenizi ayırıp like atabilirsiniz veya abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Yine şu an kaç ping alıyorum? 18 ping alıyorum arkadaşlar. Normalde of çok, çok kötü bir ping alıyordum. Ben çok kötü bir ping alıyordum. Tamam baba. Ben çok kötü bir ping alıyordum. Ne olduysa bir anda düzeldi internet galiba. Çok bir şeyler oldu galiba internette. Hani sizde de modemde öyle bir şey varsa yazarsınız yorumlara arkadaşlar. Orada daha demin babam konuştu. <laughs> Her neyse. Hop şöyle Deagle'la gidelim biraz. Of, ne oldum be Deagle. Ah! Abi niye ateş etmedi bu? Ha, her neyse ya. Bu arada arkadaşlar ben sevdiğim skinleri açıklamak istiyorum. Hani bir iki tanesini Deagle'la yok. Keleşle şey açıklamak istiyorum ben. Yok ya, keleş olmaz. Ya sadece AWP oynuyoruz diye sadece AWP'yi açıklayayım arkadaşlar. Ben AWP'de en çok bu Dragon diye bir skin var. Onun görünümü enfes, hani efso bir görünüm var. Hani o olmadı mı şey de olabilir. Bir tane şey vardı ya. Asimov. Asimov. Asimov skin'i de çok güzel arkadaşlar. Zaten Asimov'un P90'ı falan da var. Zaten güzel. Bu burada. Bizim adamlar da her neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. P90 skin de var arkadaşlar. Hani güzel skinler. Gerçekten çok iyi, çok beğendiğim skinler arkadaşlar. Hani bu özellikle şeyde. Ay bunu almış. Korktum bir. Hemen şuradan bir merdivenden çıkalım. Ta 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 ta. X, Z, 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 Z. Oha arkada. Şşş. Abi nereden ateş aldım ben? Şu an bir yerden ateş alıyorum. Bakayım. Oh my god. Oh my god. Abi çok kötü, çok kötü ölmedim mi? Abi ben yine oraya çıkacağım. Azıcık kendimi bir gözü hani bir göstereceğim azıcık kendimi. Sonra şey yapacağım arkadaşlar. Hani sonra da oradan halletmek. Oha! Ne ara geldiniz lan? Yuh ya. Her neyse sonraki elde yaparım. Arkadaşlar izleyelim. Veya şöyle yapalım.
Arkadaşlar o kadar beklemeyelim diye hem de videomuz boş boş şeylerle dolmasın diye ben hemen orayı kısalttım. Şşş, bakalım. Ah be, ah be. Rizeli, Rizeli, Rizeli. Rizeli 53. Bu arada da Rizelilere selamlar. Abi şu Çakır diye bir manyak var. Hala bak şu an şeyde konuşuyor. Kere konuşuyor. Daha deminden beri küfürlü küfürlü rap şarkılar falan söylüyor galiba. Tam bir Kaynak Tepe çocuğu. <laughs> Fikirtepe çocuğu yani. Şafak Sezer'in dediği gibi. Fikirtepe çocuğuyuz. Bu ne abi, arkadaki seslere bakar mısınız? Bir yerden telefon çalma sesi geliyor. Yuh. Müzik sesleri. Uuu. Alkoli dayı diye bir adam var, kesin o yapıyor. Ay, yapmayın lan, videodayız videoda. Bu arada arkadaşlar <laughs> gülmeyin ama bu kredi diye bir şey var. Ben kredinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. Kredinin ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bir saniye. Ne işe yaradığını yine dediğim gibi bilmiyorum arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videomuzu burada bitirsek mi? Zaman yeterse arkadaşlar bel dağıtarız. Dilerseniz videomuzu durduralım. Tekrar başlayalım. Baba. Yattın mı? Ha tamam. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine dediğim gibi videomuz boş şeylerle dolmasın diye yapıyorum. Normalde yapmam zaten. Hani normalde izleyin. Hani şey gibi, deli gibi seyredin. Şşş, of be, bıçak gelmiş arkadan. Her neyse arkadaşlar, dilerseniz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Zaten hani ben CS:GO sunucularına nasıl girilir diye bir video çekmiştim arkadaşlar. O videoda AWP sunucularına zaten hani başında AWP yazanlara girilebiliyor.
Hani bunu da aklınızda tutun arkadaşlar. AWP yazanlara girilebiliyor arkadaşlar. Hani AWP böyle Lego 2 falan yazıyorsa da bu haritada oynuyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videolarımıza yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.